Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlayın bana. Gönüle ye, ye, sebebim ey. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlayın bana. Gönüle ye, ye, sebebim hey. Geceleri uyku girmez gözüme. Zalim yastık diken oldu gözüme. Uyma dedim uydun eller sözüne. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlayın bana. Gönüle ye, efendim ey. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlayın bana. Gönüle ye, ye, sebebim ey.